Ben Doktor Esra Demir Yüzer. Kadınlarda tekrarlayan doğumlara bağlı olarak, özellikle normal doğuma bağlı olarak, cinsel ilişkiye bağlı olarak, kronik ıkınma yaratan öksürük, hapşuruk, kronik bağırsak hastalıkları nedeniyle vajende esnemeler olabilir. Yaşla birlikte menopoza bağlı olarak vajenin kolajen dokusu gevşer. Doğumlarda vajenin içerisindeki kas tabakalarının yırtılmalarına bağlı olarak da vajende genişlemeler meydana gelebilir. Bunların mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Çünkü hem hastaya fiziksel problemler yaratır, hem cinsel ilişkide problemleri olur. Dolayısıyla hastayı hem fiziksel hem de psikolojik olarak negatif etkiler. Bunlarla ilgili mutlaka hastayı öncelikle bir muayene etmemiz lazım. Çünkü bunların dereceleri var. Hangi derecede bir sarkma var? Hangi bölgede, vajenin ön duvarda mı, arka duvarda mı, yan duvarda mı yırtık var? Bunların tespit edilmesi lazım ki. Çünkü bunlarda tedavi seçenekleri lazerde yapabiliyoruz, cerrahi de yapabiliyoruz. Lazer özellikle birinci derecede bir sarkması varsa hastanın çok iyi sonuçları var. Özellikle idrar kaçırmada da kullanabiliyoruz. İdrar kaçırmada çünkü idrar torbasının vajene doğru sarkmasıyla meydana geliyor. Özellikle stres inkontinans dediğimiz sarkmaya bağlı idrar kaçırmalarda lazerle ameliyatsız çözümler şu anda çok da iyi durumda. Çünkü piyasada çok güzel cihazlar var bununla ilgili. Bizde FDA onaylı bir erbium lazerimiz var ve komplikasyon riski çok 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 düşük. Dolayısıyla çevre dokuya hiçbir zarar vermeden sadece hedef dokuya kilitlenerek ısıyla kolajen dokuyu sıkılaştırmaya bağlı tedavi imkanı sunuyor. Eğer ikinci ve üçüncü derecede sarkmalar varsa bunları ameliyata yönlendiriyoruz. Çünkü lazerle tedavilerde mutlaka daha çok seansa ihtiyacımız oluyor. Ameliyatta da tam böyle bir düzgün bir sonuç alabilmemiz için mutlaka vajenin hem ön hem arka hem yan duvarlarının tam olarak onarılmasına ihtiyaç var. Dolayısıyla eğer ki doğru teknikle yapılırsa ameliyat kalıcı bir şekilde de vajen daraltma imkanı sunuyoruz hastamıza. Ameliyat sonunda 2 ay ilişki yasağı veriyoruz. 2 ay sonra mutlaka bir kontrole çağırıyoruz. Onun sonunda da zaten normal hayatına dönebiliyor. Kadınlar özellikle idrar kaçırmayı, azıcık idrar kaçırıyorum, bunda bir şey olmaz ya da ben doğum yaptım tabii ki vajenim genişleyecek gibi bunu kanıksıyorlar. Aslında bunlar tedavi edilmesi gereken durumlar. Az az idrar kaçırmalar yıllar sonra bilelim ki mutlaka ameliyatlık hale gelecek. Çünkü yaratılışımızda idrar hiç kaçmayacak şekilde yaratılıyoruz.
Vajen mutlaka eski haline döndürmeli. Çünkü evliliklerde özellikle cinsel ilişki önemli bir şey. Dolayısıyla cinsel ilişkide haz kaybı yaşandığında bu sadece tek taraflı olmuyor. Her iki taraflı da olduğu için problemler ve sorunlar yaşanıyor ve buna bağlı evliliklerde sıkıntıları çok fazla görüyoruz. Bu yüzden mutlaka tedavi edilmeli.